<laughs> Osman yağ bakımı yapıyor.
Yanlış mı sıkıyorum ben?
Yanlış sıkıyorum değil, yanlış söküyor muyum diyeceksin. Ya söksene şunu.
Böyle mi?
Bak ustadan tokat yiyeceksin bak. Nasıl anahtarı çok zaten. Tamam yeter yeter. Birden boşaltacağız aşağı atacak. Çek şunu çek. Çek şunu. Bana hala tapayı söküyor. Çek altına.
Daha
Sağ sol yap, sağ sol.
tamam mı?
Tamam yeter ya. Tamam. Şimdi bir eline de bez al. Şu bezi al. Sağ eline.
Emin misin?
Tamam yeter yeter. Tamam. Sağ elinde bez kalsın. Şimdi onu gevşet. Tam kolay çıkıyorsa anahtarı koy. Anahtarı koy, elinle yap. Tutamazsın tapayı.
Böyle.
Evet. Hissedersin tam çıkacağı zaman. Birden çek. Elin yağ olacak ya, o yüzden o bezle de elini silersin. <laughs> Hadi hadi.
Oğlum geliyor lan.
Azıcık çalış. Bak.
Ya elim bozmuşlar tokat.
Düşürmeyeceksin. Tokadı yersin bak. Geliyor tokat.
Elim yağlandı lan. Ya oğlum elim yağlandı ya. Bana böyle şakalar yapmayın oğlum.
Bunu Instagram'a koyayım mı? YouTube'a koyayım mı? Ne var lan? Ne öyle yağlandın da ne oldu?
Ya oğlum elim yağlandı ya. Allah Allah.
Tamam hadi. Hadi değişik
Oğlum ya eskimiş lan.
arabanın her şeyini sen yap hadi. Ben gidiyorum.
Kayış nasıl?
Ben gidiyorum. Sen ekspertiz yapacaksın, ben değil.
Ya yeter tamam. Şenöz Oto hadi. Devam et. Ya bak bir.